Ve efendim geldik yine az evvelki söylediğim gibi en lezzetli bölümümüze geldik. Sonbahar ayları geldi. İzleyicilerimizin hepsi dilinde tüy bitti. Lütfen bize söyler misiniz Zehra Hanım bize ne tavsiyelerde bulunacak? Sonbaharın e, dokularımızda, bünyemizdeki değişikliğini arttırmak, enerjimizi, bağışıklığımızı arttırmak için bize bir tavsiyelerde bulunsun. Sizin o sihirli formüllerinizden istiyoruz Zehra Hocam.
Çok güzel bir konuyla yine birlikteyiz, e, izleyenlerimizle birlikte. Şu dönemde diyet yapalım mı, yapmayalım mı? Kilo vermek doğru mu? Katı diyetler yapılması gerekir mi? Veya sağlam ve sıkı beslenmek ne gibi avantajlar sağlar? İyi beslenme, sıkı beslenme için neler yapabilirim? Birazcık bunlardan bahsedeceğiz. Hatta bir de tarif veriyor olacağım. Bu dönem çok kritik bir dönem. Bir de sonbahar kışa doğru geçiş yapıyoruz. Hem süreçten dolayı hem de günlük hastalanma riskimizin de olabileceğini düşündüğümüzde beslenme çok tılsımlı. Her zaman bahsettiğimiz gibi sağlıklı, yeterli, dengeli, düzenli besleneceğiz. Beslendiğimiz gibi muhakkak bu beslenme stilini yeterli miktarda suyla dengeleyeceğiz. Çünkü tam da bu dönemde boğazımızın nemli oluyor olması lazım. Kurumasını boğazımızın istemiyoruz. Suyun bir de vücudumuzun elektrolit dengesini sağlaması bir özelliği var. Vücut ısısını dengelemekte. Bu yüzden bu dönemde elimizde her zaman suyumuz olsun diyoruz.
Evet.
Su yeterli mi? Tabii ki yani sıkılacağımızı düşündüğümüz açıdan diyorum. Yoksa sadece suyumuzu da tüketebiliriz. Bunun yanı sıra yeşil çay, beyaz çay gibi antioksidan kapasitesi yüksek bitki çaylarını da beslenmemize dahil edebiliriz.
Edebiliriz, evet. E, buradaki e, bitki çayları konusu bence e, en can alıcı bölüm burada. Bunun
Biz de onlarla ilgili bir karışım yapacağız, evet.
bunun e, hangi özellikte oluyor olması, hangi dengede e, oluyor olması çok önemli bence. Çünkü e, bir çayın çok kullanılıyor olması, onun içerisindeki diüretik özelliğinin fazla oluyor olmasıyla iyilik yapalım, güzellik yapalım derken hepten de bir hasar görüyor olabiliriz.
Evet, maalesef çok fazla kaynatma işlemlerine maruz bırakabiliyoruz. O yüzden ben bugünkü tarifteki e, miktarları belirteceğim. Ben
Evet, kağıtlar, kalemler lütfen alınsın sevgili izleyiciler.
evet.
E, çok özel bir formül gelmek üzere.
Şimdi öncelikle tarifimizden bahsedelim.
Başlayalım.
Çok güzel. Sıcak suyumuzu alıyoruz. Sıcak suyumuzun içerisine, zaten bitkileri seviyoruz. Bitki çaylarını seviyoruz. Onlardan karışım yapmaktan hoşlanıyoruz.
Seviyoruz vallahi.
Özellikle kadınlar çok meraklılar. Hele de bir zayıflatma etkisi varsa
Allah muhafaza, onu da duyduysa tamam. Evde bile yetiştirir.
bütün gün içmelerinden çok korkuyorum. O yüzden ne diyeceğiz burada?
Hanımefendiler evde bile yetiştirir.
Miktar çok önemli. Tüketim miktarımız çok değerli. Ne kadar, ne sürede kullanıldığı çok değerli. Bir tutam kuşburnumuzdan alıyoruz. Bir tutam ıhlamurumuzdan alıyoruz.
Kokusu geliyor mu hocam?
Vallahi çok güzel geliyor hem de. İnsanın bu vallahi sabah saatlerinde bu zulüm nedir anlamadım ben de, insanın <laughs> gerçekten içi gidiyor.
Yine ben içeceğim, size vermeyeceğim.
<laughs> Çok güzel görünüyor.
<laughs> Canımsınız. Taze nanemiz var. Bir kaşık da, bir tatlı kaşığı kadar da taze nanemi koyuyorum. İsterse yine yaş naneyi de kullanabilir. Taze zencefilimiz var. Zencefil çok değerli.
Evet, metabolizma hızlandırıyor.
Metabolizmayı hızlandırıyor. Zayıflamada biz zaten yeterince kullanıyoruz. Tam da bu dönemlerde yine metabolizmamızın sıkı ve iyi çalışması adına taze zencefilimizi içerisine atıyoruz.
Oh, çok bolca ve gerçekten çok güzel bir lezzet veriyor.
Ben elmayı çok seviyorum.
Evet.
Yani meyve olarak çok seviyorum. Çayın içerisinde çok seviyorum. Hemen içerisine birkaç dilim de elmamı koyuyorum.
Şimdi sıra geldi limona.
Limon C vitamini, antioksidan.
Evet.
Sizler daha iyi bilirsiniz antioksidan kapasitesinin serbest radikallerle e, savaşacağını.
Antioksidan yaşlanma karşıtı tedavilerin içerisinde bile geçenleri e, silahların başında gelir C vitamini.
Evet, A, C, E vitaminleri çok değerli. Limon da C vitamininin en güzel kaynaklarından bir tanesi. Ne yapıyorum? Bunu böyle kapatıyorum. Bekliyorum birazcık. Ardından bardağımı alacağım ve limonuyla birlikte süsleyeceğim.
Evet.
Zaten rengini almaya başlayacak. Bir beş dakika kalması yeterli. Burada ne yapalım? İşte e, asitli içecekler içiyoruz. Tam da bu dönemde iyi paketli gıdalardan uzak durmak gerekiyor. İçerisine gıda takviyesi, gıda boyası girmiş ürünlerden uzak durmamız gerekiyor. Asitli içeceklerden uzak durmamız gerekiyor. Bunlar hem kilo almaya neden olan şeyler.
Neden oluyor maalesef.
E, kilo aldığımızda ister istemez bel bölgesinde oluşacak problemler kronik hastalıkların da habercisi.
Habercisi, evet doğru.
Ki bizim korunmamız gereken şey hem kronik hastalıklardan korunmak, hem gençliğimizi uzatmak, uzun ve sağlıklı bir ömür yaşamak, dışarıdan uyguladığımız işlemlere bir de doğal yöntemlerle destek uygulamamız gerekiyor.
Antioksidanlardan uzaklaşmak. İçeriden bir destek vermek.
Evet.
Peki bu işlemi çok beğendim ben. Günün e, her saatinde sürekli hazırda bulunsun, sürekli içeyim diyen bir izleyicim varsa, heh,
Sürekli içmeyelim. Sürekli su içebiliriz. Yani yeteri kadar, hani şu şekilde diyelim, e, günlük bir erkeğin içmesi gereken üç litre ise ortalama, bir kadının da iki litre ise, spor yapıyorsa bunlar yaptıkları kalori başına da o birazcık artabiliyor.
üç litre
Yarım litre kadar daha ekleyebiliriz.
eklenebiliyor.
Su içmeleri yeterli ama bazen işte dediğimiz gibi canımız sıkılıyor. Diğer bitkilerin de tılsımlı.
Hadi bir şeyler karıştırayım, bir şeyler yapayım deniliyor.
Hoşumuza da gidiyor. Güzel de vakit de geçiriyoruz.
E, ancak bunun belki istenmeyen yan etkileri olabilir. Her şeyin fazlası malum zarar.
Evet, bitki sonuçta bunlar. Ee, çok dikkat etmemiz kesinlikle.
İlaçlar da buradan yapılıyor zaten.
O yüzden bir bardak İki bardak yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Düzenli olarak tüketmeye de gerek yok. Hani yani sürekli bir tarife sabit bağımlı kalmaya da gerek yok. Yeşil çay içilir bir gün, diğer gün beyaz çay içilir, diğer gün böyle bir karışım yapılır.
Bir de adet, adet olduğu üzere kış aylarında özellikle e, sobalı evlerde e, soba üstünde kaynayan e, ıhlamurun sürekli içine bir şeyler atılarak kış çayı, nezle çayı, grip çayı yaptım diye bir e, çılgın formüller vardı.
Ihlamur. Maalesef böbreğe yan etkilerinde olduğunu,
Aslında bunların da böbrek ve e, at, itrahı sağlayan boşaltım sistemine gerçekten e, zararlı sonuçlar vereceği de e, ortada.
zararı olabilir. O yüzden hep izleyenlerimize de söyleyelim, su içelim, su içimimize dikkat edelim, düzenli suyumuzu içelim. Ee, yine aynı şekilde su tüketemiyorsak sularımızın içerisine belki aroma katsın diye işte taze meyve ve sebzelerden yararlanabiliriz. Elma dilimleyebiliriz, salatalık koyabiliriz, limon dilimi koyabiliriz. Bu şekilde, bu şekilde bir aroma katarsak su tüketimini artırmış oluruz. Bir de tabii ki suyu nasıl tüketeceğiz? Egzersiz yapacağız. İmmün sistemimizin güçlü olmasını sağlamak adına yani kaslarımızın her zaman e, kuvvetli ve yerinde olması gerekmekte ki e, o bağışıklık sistemimiz gardını her zaman koruyabilsin.
Kas aktivitesi, lenfositler çalışsın. Su tüketimi ile ilgili hastalarımdan bazı zamanlar bana da e, dönüşler oluyor. Bir takım e, estetik tedaviler, işlemler yaptıktan sonra lütfen e, su tüketiminize lütfen dikkat edin dediğimde, e, hocam ben günde beş bardak, on bardak çay içiyorum, iki bardak kahve içiyorum.
Evet.
O onun yerine çıksa da onun bir kısmını ben zaten çaydan alıyorum dedikleri zaman söylediğim benim çok özel bir örnek vardır. Efendim siz evlerinde, evinizde e, çamaşırlarınızı çayla mı yıkıyorsunuz?
<laughs> Süpersiniz.
O zaman e, vücudunuzun da e, suyla kendini temizlemesine lütfen müsaade edin. E, içtiğiniz su miktarı çok önemli diyorum.
Gerçekten çok doğru. Tam da bu dönemde sek bir şekilde, sade bir şekilde sularımızı içelim, sağlığımızı koruyalım, dikkatli olalım diyoruz. Bu hafta harika bir tarifle yine sizlerle birlikteydik. Umarım yine yeni ve güzel tariflerle bir arada olma fırsatı elde ederiz diye düşünüyorum. Görüşmek üzere.
Evet sevgili seyirciler, çok güzel ve çok dolu bir e, programın daha sonuna geldik. Biz e, önümüzdeki hafta içerisinde bütün hafta boyunca çalışarak sizin için çok güzel, dop dolu bir program hazırlayacağız. Önümüzdeki hafta cumartesi günü ekranlarınız başınızdayız. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.